Bu sefer bir temizlikçi. <laughs> Yani temizlik şirketinin sahibi. yüz tane işçimiz var. iki bin dörtten beri bu işi yapıyoruz. Evlendik, borç içinde kaldık, çalışmak zorunda kaldık. Üniversite okuyacaktık ama ne yazık ki hayallerimiz ve gerçeklerimiz birbirini tutmadı. Tabii ki e, ilk temizlik işine gittiğimde o günü hiç asla unutmuyorum. E, on beş sene okumuş bir insan olarak temizlik yapmak çok gücüme gitmişti. Ama kendi kendime söz verdim. Dedim ki firma kuracağım ve Monheim'a adımı yazdıracağım. iki bin dörtte önce bir temizlik şirketinde çalıştım, yükseldim. Sonra da kendi şirketimi kurdum. Meister okuluna gittim, işi ilerlettim. yirmi bir senedir bu işi yapıyoruz. Şu an yüz kişiye ekmek sahibi ettik. Genelde kadın kadromuz. Yani kadınlar şirketi diyelim. Tabii ki erkek işçilerimiz de var çalışan ama genelde kadınlarla çalışıyoruz. Kuruluş süreci çok zordu. Bu şimdiki senelerdeki gibi ilk kurduğumuzda tabii ki Google amcamız yoktu her şeyi sorabileceğimiz. Hiç unutmuyorum, bir tane müşteriye Mahnung yazacağım, yani paranı öde diye bir mektup yazmam gerekiyor ama nasıl yazılacağını bilemiyorum. Tabii bu süreçte eşim bana çok yardımcı oldu. Ne yapayım, ne yapayım? Telefon paramı ödemedim ekstra, öyle bir mektup geldi bana ve onun aynısını müşteriye yazdım. Böylelikle bu işten kurtulmuş oldum. Ama şimdi deyin ne yapıyorsunuz? Tabii ki çok profesyoneliz. Bir kadın olarak evet çok büyük zorluklar yaşadık. Ee, nasıl zorluklar yaşadık? Hem ev işi, hem çocuklar, hem eşiniz, hem bir şirket yönetiyorsunuz. Hiç de kolay olmadı. Ama en büyük zorluğu biz Türk olmakta yaşadık. Bu bir gerçek. Yani kesinlikle Almanya'da evet Almanlar çok yardımcı oluyor. Türklerin çok yücelmesini istiyorlar. Bunların hepsi gösterişli. Bunu açıkça ve seçikçe söyleyebiliyorum. Normalinde siz bir Almanlar için bir kara kafasınız. Ama benim saçlarım sarı olduğu için tabii ki ben bu işten birazcık yırttım. Beni çok Türk olarak <laughs> kabul etmediler. Daha çok başarıya ulaştık. Ama ismimizi duyan hiçbir zaman, yani normalinde bir yerden iş almak için telefon ettiğimde çok zorluklar çektim. Çünkü Cerrahoğlu dediğin zaman hemen bir Türk ismi geliyor insanların aklına. Ama biz bunu da aştık artık. Ekibimiz yüz kişilik ekip ama günden güne gittikçe daha da fazlalaşıyor, fazlalaşıyoruz. Büroda çalışan üç tane kızımız var. Teki de zaten yeğenim.
Aile olmak her zaman için daha büyük bir destek. Eşim her zaman yanımda, arka planda. Kendisi çalıştığı halde sürekli bize yardımcı oluyor. Oğlum var yine aynı o şekilde. Ekibimiz kendi işini kendi evinde yapıyormuş gibi tam manasıyla dikkatli ve titiz bir şekilde çalıştığı için hiç gittiğimiz yerlerden şikayet getirmiyoruz. Anaokullarıyla çalışıyoruz. Genelde kiliselerle çalışıyoruz. Bu da bir Müslüman olarak bir kiliselerle, yani bir Katoliklerle, evangelistlerle çalışmak çok büyük bir başarı. Çünkü hiçbir zaman bir Hristiyan, hiçbir Müslümanla çalışmıyor. Ama Mukadder Cerrahoğlu ne yazık ki bunu aştı ve Müslümanlarla Hristiyanlar arasında bir köprü oluşturdu. Onlardan çok aşırı derecede iş alıyoruz. Biz Nordrhein-Westfalen'de çalışıyoruz ama bulunduğumuz Monheim'dan elli kilometre civarından fazla çok e, uzaklara gitmiyoruz. Çünkü dediğim gibi genelde kadın işçilerimiz olduğu için onun güvenliklerini, onların güvenliğini de sağlamak zorundayım. Onları göz altında tutmak zorundayım. İlk aldığımız işleri gidip sürekli kendim kontrol ediyorum. Uygun mudur, güvenli midir? Daha sonra da işçileri getirip her yere yerleştiriyoruz. Bunlar bize genelde internetten de ulaşıyorlar. İnternet adreslerimiz var. Ama e, müşterilerimiz bizden çok memnun oldukları için sürekli başkalarına tavsiye ediyorlar. Yani bir kişi yanında beş kişi daha getiriyor. Böylelikle de çoğalmış oluyoruz. Temizlik şirketine dair uzun vadeli bir hedefim, çok aşırı derece büyüme peşinde değilim. Çünkü şu an benim bulunduğum bölge bana yeterli geliyor. Ne kadar bir insan büyürse o kadar çok kontrolünü kaybediyor. O yüzden de çok aşırı büyüme hevesim yok yani bu işte. Bu bence yeterli. O şeyin hikayesi, bunca gördüğünüz her şeyi o gördüğünüz mop şitilini, yani temizlik sopamla başardım. O yüzden de onu altınlaştırıp duvara astım.